Sayın Erdoğan, ülke tarihinin en büyük madenci katliamları senin döneminde oldu. En büyük seller, orman yangınları senin döneminde oldu, kader dedin. En büyük deprem katliamı senin döneminde oldu ve kader diyorsun. Bunlar kader mi yoksa bu ülkenin başına gelmiş en büyük felaket olan sizin şahsım iktidarınızın sonucu mu? Çıkmış bir sene daha istiyorsun. Niye istiyorsun bu bir seneyi? Enkaza gömemediklerinizi enkaza gömmek için mi istiyorsunuz bir sene daha? Daha çok beton dökmek, inşaat dikmek adına ülkeyi mahvettiniz. 2023'te Ay'a gideceğiz derken Adıyaman'a, Hatay'a, Maraş'a gidemediniz. 23. günde hala çadır ulaştıramadınız, cenazeler hala enkaz altında. İçinde olduğum grupla bir hafta boyunca Adıyaman'da debelendik, çalmadığımız kapı kalmadı, çadır bulalım diye 5 tane çadır bulduk. O da sizden gelmedi. Dışarıdan gelenlere de utanmadan el koydunuz. Şimdi kalkmış depremin müteahhit ayağına operasyon yapıyorsunuz, öyle mi? İnanalım mı buna? Depremin siyasi ayağı ne olacak? Sizler ne olacaksınız? İmar afları çıkaranlar ne olacak? Bunlara el kaldıranlar ne olacak? Riskli alanı risksiz ilan eden Recep Tayyip Erdoğan ne olacak? Uygunsuz inşaatlara imkan sağlayanlar, bilimi hiçe sayanlar, sahi sizler ne olacaksınız? Hiç merak etmeyin. Bunların hesabını sizden soracağız.